Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi bahçemizdeyiz. Bahçemize iki yüz yirmi elektrik olmadığı için elektrik temini için bir tane güneş paneli takayım istedim. iki yüz beş wattlık bir tane güneş paneli aldım. Mono kristal. Şimdi onu konteynerin çatısına monte edeceğim. Şu tahtayı da ben kendim yaptım. Bu şekilde. Panele açı verebilmek için. Çünkü otuz derece güneye karşı havada olması lazım panelin. Güney cephemiz de bu tarafa doğru bakıyor. Onun için onu şimdi buraya monte edeceğim. Daha sonrasında güneş panelini yerleştireceğim. Paneli tam buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü aküleri banyoya yerleştireceğim. Buradan direkt girişi çekerek kabloları banyonun içine yerleştireceğim. Banyoda çünkü aküleri koymayı düşünüyorum. Kabloları çok fazla uzattığımız zaman elektrik çok verimli olmuyormuş. Onun için iki metre falan e, bir şarj kontrol cihazına kadar bir uzatma olacak. Oradan da bir yarım metre veya bir metre de akülere gidecek. O şekilde çok fazla bir elektrik kaybı olmadan akülerimizi doldururuz diye tahmin ediyorum. Bahçemizin ben size şöyle yukarıdan duruşunu da göstereyim. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Otları falan yolacağız. Yapılacak daha çok iş var. Oğlum da orada uyuyor. Salıncak yaptık bir tane. Şimdi isterseniz Bismillah deyip güneş panelinin montajına başlayalım. Bağlantılarını bu aparatlarla yapacağım. Alüminyum profillerden kestim bunları.
Arkadaşlar panelin montajını tamamladım. Şimdi bir elektrik gelişine bakalım. Şimdi bir elektriğin gelişine bakalım. Şu anda tam akşam güneşi. Yani güneşin batmasına iki üç saat falan var. Şu anda yirmi üç volt gösteriyor. Ben de bu şekilde dört milimlik kablo aldım. Daha sonra ileride panelleri büyütmeyi düşündüğüm için ona da uygun olacak şekilde artısını artıya, eksisini eksiye takıyoruz. Panel bu şekilde oldu arkadaşlar. otuz derece güney eğimli şekilde paneli yerleştirdim. Sağlam olsun diye şu yanlara da bu şekilde bu alüminyum parçalarını attım. Şu ortadan da zaten bu çatıya vidaladım. Güneyimiz burası. Güneş şu anda batmaya yakın. Paneli montaj ederken dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Şurada üç tane çizgi var. Şu üçüncü çizgi sınır. Vidayı atarken bu çizginin altında atmanız lazım. Yoksa panele zarar verebilirsiniz. Şimdi ben bu kabloyu buradan aşağı sarkıtıp buradan giriş yapacağım. Arkadaşlar ben burayı deldim. Bu şekilde buradan kabloyu aşağı indirdim.
Buraya şarj kontrol ünitesini yerleştirdim. Bu zaten bizim evin içine giden elektrik. on iki volt. Evin içini komple ledle döşedim zaten. on iki volt kullanıyorum evin içindeki aydınlatmalarda. Bu da aküden gelen bağlantı. İki tane yirmi dört amper aküm var. Bunları paralel şekilde bağladım birbirine. Bu kabloları da artısını bir aküye, eksisini bir aküye bağladım ki tek bir akü olarak görsün şarj kontrol cihazı. Ona göre daha hızlı şarj eder diye bu şekilde bağladım. Aküyü şarj kontrol ünitesine bağlarken dikkat etmeniz gereken bir husus var. İlk başta aküyü bağlamanız lazım bu sisteme ki akü on iki volt mu yirmi dört volt mu ona göre sistem beyninde kararlaştırsın. Panelden gelen elektriği de ona göre çeksin. Çünkü bu paneller hem on iki volt hem de yirmi dört volt olarak elektrik veriyor. Onun için ilk başta aküyü bağlamanız lazım ki sistem on iki volt olarak tanımlasın güneş panelini. Daha sonrasında da güneş panelini bağlayacağız. Bağlantılarını yaptım. Şu anda aküm şarj oluyor. Zaten doluydu. on üç nokta yedi volt. bir nokta iki amper. Bu ayarları çok fazla bilmiyorum. Akü dolduğu için amperini biraz düşürmüş, bir nokta iki yapmış. Sabah saatlerinde sekiz ampere kadar güç veriyordu. Bir de bu şekilde bir inverter aldım. bin wattlık. Bununla su pompasını çalıştırıyorum. İşimi görüyor şu anda. Çok uzun süreli kullanmalarda sıkıntı çıkartabileceklerini söylediler ama ben sadece su pompasını çalıştırmak için kullanıyorum. Kuyudan su çıkartmak için. Bu da benim için yeterli oluyor zaten. Bu arada şarj kontrol cihazına otuz amperlik aldım. Şu anda bir tane panel var. on amper yeterliydi. Ama ileride iki tane daha panel eklemeyi düşündüğüm için şarj kontrol cihazını otuz amper olarak aldım. Ee, kabloyu da dört milim olarak aldım. Onu da aynı şekilde üç tane paneli kaldırabilecek şekilde aldım. Sistem bu şekilde. Benim için şu anda sadece buradaki aydınlatma, telefon şarjı ve su pompasından elektrik sağlaması yeterli olacağı için bir tane panel kullandım. İleride duruma göre çoğaltacağız panel sayısını.